Hiç merak ettiniz mi? Apollo astronotları, dünyanın etrafındaki o tehlikeli radyasyon kuşaklarından nasıl sağ çıktı? Van Allen kuşağı, dünyanın manyetik alanı tarafından yakalanmış yüksek enerjili parçacıklarla dolu bir bölge. Kulağa korkutucu geliyor, sanki kozmik bir mayın tarlası gibi. Ama işte gerçek şu, Apollo görevleri dümdüz içinden geçmedi. NASA, uzay aracının rotasını kuşağın en ince kısımlarından geçecek şekilde dikkatlice planladı. Ayrıca çok hızlı yolculuk ettiler. Bölgede sadece birkaç saat kaldılar, günlerce değil. Uzay aracının alüminyum kabuğu ekstra koruma sağladı ve astronotların aldığı radyasyon dozu aslında tüm vücut tomografisinden daha düşüktü. Yani Van Allen kuşağı bir engel değildi, sadece akıllı planlamayla çözülen başka bir zorluktu. Bir dahaki sefere biri Ay'a inişin radyasyon yüzünden imkansız olduğunu söylerse, artık biliyorsunuz, bilim kazanır.